Ha, Mavicim merhaba. Ee, ya umarım geç kalmamışımdır. Ben uyudum mu? Benim için bakabilir misin rica etsem?
Hadi bakma bir şeye. İşine bak sen. Hadi. Heh, Ayşegül Hanım.
Ne oluyor size Mahir Bey?
Ee, yok bir şey Ayşegül Hanım. Ben Mami ile konuştum ama. Bisikletçileri istemiyor. Siz de karıştırmayın bir şey. Şimdi içeride konuşalım, gel.
Nasıl konuştunuz?
Nasıl konuşayım?
Ha niye beni beklemediniz? Ya ne konuştunuz Bambi ne dedi size?
İstemiyorum dedi. Başka hayallerin peşinde. İşte bazen zorlamamak lazım. Olmayınca olmuyor Ayşegül Hanım.
Ha, siz mi söylüyorsunuz bunu?
Ama ben de size bir türlü yaranamıyorum ki. Ne yapayım, çocuğu zorlayayım mı? Ha? Dünyanın en güzel ailesi diyeyim. Bağırta bağırta göndereyim çocuğu. Ne dersiniz?
Hayır tabii ki. Ama sabahki gergin halinizi düşününce aynen öyle yapardınız gibi geliyor. Bu kadar kolay kabul etmenizi aklım almadı bir türlü. Ailenin bir yanlışını mı gördünüz?
Yo, yo, yo. Yani pırıl pırıl insanlar. Sabah ben biraz sinirliydim ama şimdi geçti.
Niye sinirliydiniz peki? Ne oldu da geçti?
Elimi yüzümü yıkadım, geçti Ayşegül Hanım. Daha fazla zorlamayın.
Mahir Bey, ya bakın uzun zamandır biz beraber çalışıyoruz. Bir sıkıntınız var belli, yapmayın ne olur. Ya, yani yuvadan çığlıklar yükselmediğine göre çocuklarla alakalı bir durum da değil. Ben belki size yardımım dokunur diye soruyorum.
Ayşegül Hanım, ben sekiz tane çocukla ilgileniyorum. Daha ne olsun? Başka bir şey aramayın altında.
Peki madem ben yarın giderim Şermin Hanımlarla konuşurum, Bambi sizi istemiyormuş derim, tamam mı?
Yok yok, öyle bir şey yapmayalım. Çünkü ben yarın Dodu'yu zaten bisiklet almaya götüreceğim. Ben hallederim.
Siz, siz Dodo'yu bisiklet almaya götüreceksiniz ve bana hala anormal bir durum yok diyorsunuz.
İyi geceler Ayşegül Hanım.
Neyse tamam, siz zaten vakti gelince anlatıyorsunuz, üstelemiyorum. İyi geceler Mahir Bey.
Benim adam uzun yol şoförü. Böyle gitti uzun süre gelmiyor kızım.
E yatılı kalmanız sorun olmuyor o zaman.
Yok yok olmuyor.
Ha Hayalet hoş geldin. Hanife Hanım'la tanıştım ben de.
Ben gideyim, lafa daldım. Yukarıda iş çok bitmez. Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Şunu da alayım.
Mahir Bey seninle çıkmış galiba. Nerede şimdi? İyi, ben kızları bekliyordum zaten. Gelirler herhalde birazdan. Ben buradayım. Hayalet.
Sen çok akıllı ve dikkatli bir çocuksun. Mahir Bey'in de sağ kolusun değil mi? Hatta Mavi'den sonra bu yuvanın en eskisi sensin. Mahir Bey bu yuvayı açınca özel izinle aldırmış seni. Sen şu doksan dokuz çocuk meselesini biliyorsun o zaman. Mahir Bey'in büyük günahının ne olduğunu, kime karşı işlediğini biliyorsun değil mi? Hah, kızlar hoş geldiniz. Serçe, ben de seni bekliyordum.
Neden?
Sana çok güzel bir haber vermek için. Pınar teyzenle Refik amcan seni çok özlemişler. Yarın ziyaretine buraya geliyorlar.
Ne?
Aa, ay yaşasın! Yaşasın Serçe! E, bak ya, Serçe seni unutmamışlar.
Serçe? E ben mutlu olursun sanmıştım.
Se sevindi, sevindi ya, sevinmedin mi?
Evet. Çok mutlu oldum gerçekten. Şaşırdım ya ondan. Hemencecik yarın olsun istiyorum. O yüzden ben hemen uyuyayım, sabah olsun.
Mavi? Serçe biraz tuhaf geldi bana. Yani hiç öyle söylediğin gibi havalara uçmadı. Sen bugün telefon açtın bana okuldan. Ağlıyor dedin. Pınar teyzeleri özlemiş görmek istiyor dedin. Ama Serçe hiç öyle sevinmedi.
Aman, yarın mutlu olacağım ağlayacağım diye korkuyor. Serçe işte her şeyden ürküyor. Ne yapayım?
Yarın ne yapsın ki? Değil mi abi?
Yani yoksa Serçe Pınar teyze diye bütün gün ağladı değil mi abi? Hı hı.
Yani Serçe zor bir gün geçirmiş anlaşılan. Biraz sindirmesi gerekiyor durumu. Yarın da düzelir herhalde.
T- tabii canım, uyusun geçer şimdi. Hadi.
Ha kızlar, Mahir Bey nerede biliyor musunuz? Ona da bu mutlu haberi vereyim.
Evet. Dodo'yu şekerci sevgilisine götürdü.
Hayırdır Ayşegül Hanım? Almadılar mı sizi içeri?
Çocukları bir daha özel meselelerinize karıştırmazsanız sevinirim.
Özel mesele... Siz ne diyorsunuz Ayşegül Hanım ha? Siz neye sinirlendiniz akşam vakti geldiniz buraya?
Dodo nerede Mahir Bey?
Bisikletçilerde.
Nasıl?
E dedim ya ben size Dodo'yu bisiklet almaya götüreceğim diye.
Nasıl yani siz bütün gün orada mıydınız?
Evet Ayşegül Hanım, başka nerede olacaktık ki? Siz niye geldiniz?
Şey... E, yarın Pınar Hanımlar tekrar Serçe ile görüşmek istiyorlar da ben onu söyleyecektim. Kızlar da şey deyince...
Ha.
Kusura bakmayın Mahir Bey.
Aa, güzel. Yani eski aileler tek tek aramaya başladı ha? Yoksa siz mi aradınız?
Yok yani... Yani evet de Mavi haber verdi. Neyse tekrar Dodo'ya dönebilir miyiz Mahir Bey? Çocuk şimdi orada mı?
Ha, evden çıkmak bilmedi Ayşegül Hanım. Ondan sonra uyudu. Aile de burada kalsın dedi. Ben de rahatını bozmak istemedim. Yarın gidip alacağım.
Uyudu mu?
Hı.
E Mahir Bey Dodo'nun durumunu biliyorsunuz. Neden onu orada bıraktınız? Ya travması tekrar tetiklenirse?
Ya Ayşegül Hanım, çocuk mışıl mışıl uyudu. Travma falan yok. Bırakalım da çocuk biraz aile şefkati falan görsün ya. Yani evham yapmışsınız. Bir şeye sinirlenmişsiniz. Peşinizde de beni sürüklüyorsunuz. Başka bir şey var mı?
Yok.
E yoksa iyi geceler.
Erken geldik, kusura bakmayın ama heyecandan sabaha kadar uyku tutmadı.
Beni de uyutmadı. Sabaha kadar bekledik öyle birlikte.
Olur öyle şeyler canım. Çocuklar uyandı zaten. Sizin kız da gelir şimdi. Heh.
Serçeciğim. Nasılsın canım? İyi misin?
İyiyim.
E hazırsan gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım o zaman. E, biz saat beşte burada oluruz Ayşegül Hanım.
Tamam. Şey görüşürüz.
İyi günler.
İyi günler Mahir Bey.
İyi günler.
Gel bir tane.
Serçe'nin hali size de bir garip gelmedi mi?
Yo. Uykusu var bence. Sabahın köründe geldiği için kadın.
Yok bu öyle değildi sanki. Mavi ne oluyor? Serçe'nin hali neydi böyle? Ne oluyor?
Niye hiç hiçbir şey olmuyor?
Bak Mavi. Arkadaşların için benden ne zaman yardım istesen sana güvenip sorgulamadan yardım ettim size. Sana olan inancımın kaybolmasını istemiyorsan doğruyu söyle. Serçe'nin nesi var?
Mami ne yapıyorsun sen burada? Öğretmen Serçe'yi teneffüse çıkarmadı. Konuşuyorlar da onu dinliyordum.
Ben annemi hala çok özlüyorum öğretmenim. Hiç özlemek istemiyorum ama <laughs> özlememi tutamıyorum. Ağlamamız da bir işe yaramamış. Yine annesini özlüyor. Yine bir şey yap Mavi. Yardım et ona ne olur. Baksana ne kadar üzgün.
Bıktım sizin dertlerinizden. Alo Polyanna. Müdürümüzün odasından arıyorum. Serçe için yardım lazım. Ya şey, ben sana birazcık yalan söyledim. Ama bak gerçekten Serçe'nin iyiliği için gerçekten.
Ne yalanı Mavi? Ne yalanı söyledin? Anlatır mısın bana?
Serçe aslında onlara gitmek istemedi. Ben uydurdum o hikayeyi.
Ne?
Okulda annesini özlediği için ağladı. Onlar için değil. Pınar teyzelere giderse annesini unutur, onu özlemeyi bırakır dedim.
Mavi sen nasıl yaparsın bunu? Nasıl böyle bir yalan söylersin?
Gerçeği söylesem yollamazdım ki.
Tabii ki yollamazdım. Sen ne yaptığının farkında mısın? Bak arkadaşını hazır olmadığı bir şeye zorladığın için o aileyle devam etme şansını elinden aldın onun.
Ya tamam Ayşegül Hanım yeter. Olan olmuş bir kere. Bundan sonrasına bakalım biz. Bana bak. Sen de eğer bir daha bana yalan söyler, o bacak kadar boyunla aradığımda iş çevirmeye kalkarsan külahları değişiriz. Anlaşıldı mı? Kaybol gözümün önünden. Kaybol!
Yok bu böyle olmayacak. Benim gidip Serçe'yi almam lazım.
Ayşegül Hanım, ortalığı karıştırmayın lütfen. Madem aile istiyorlar bırakalım kendileri çözsünler. Mavi haklı. O işe yaramaz anasını başka türlü kızın unutacağı yok.
Ya siz ciddi misiniz gerçekten? Çocuğa yine aynı şeyleri yaşatıp onu travmaya mı sürükleyelim? Hayır olmaz Mahir Bey. Çocuğu ben bir daha aile görüşüne götüremem ondan sonra.